Bana videoyu başlattım yanlışlıkla.
Gol!
Bu arada videoyu başlattım yanlışlıkla benim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeniliyorum. Allah.
Yine.
Ya gıcık oluyorum ya şu kafa topuna.
Yes. Oğlum sen de bana geliyorsun. Ben bütün topları bana geliyorsun.
Ne oldu? Al işte.
Beni ne kadar çok vurdular. Beni buna gönderdi.
Kendi kaleme attım ya. Al ya, şimdi de kendi kaleme attım. Ne oluyor ya bana? Paslanmışım ben.
Son anda oldu ya.
Ama hala 3 topu.
Lan bana göndermeyin şu topları.
Niye? Al işte.
Oyun bütün topları bana gönderiyor.
Bu arada maç
Ah be.
olsun, hala sen 6 gol öndesin. Umarım şöyle iyi bir tane. Arkadaş. Bu arada
Bir şey oldu.
Allah belanızı vermesin.
Lan nasıl? Ya bir şey oldu.
Rakip belleniyorum.
Yes.
Ya şu topları hep özüme yönelmeyin ya.
Yes. Valla tek zıplayıp vurmak.
Gıcık oluyor.
Zıplayıp vuruyorum ben.
Ana şurada bir tane kendi kalene mi attın oğlum?
Hayır. Sen attın.
Ne oluyor lan bana?
Oğlum 14'e 6.
Keşke videoyu başlatmasaydım ha.
Evet arkadaşlar, Emir rezil oluyor. Emir'e yorumlarda ağ yazın. Ağlasın biraz. Ya şu nasıl olabilir? Bir de kendi kalesine gol atıyor. Noob.
Bu arada ya, yorumlar atmayacağım.
Evet arkadaşlar, niye öyle bunu? Abonelikten çıkın Emir'den. Niye öyle? Çünkü yorumlara aktif etmeyecekmiş. Böyle ağlayan bir Emir. Emir ne lan? Emir görmedim.
<laughs> Konuşsana.
İnşallah like gelir. Bütün abonelerin azalır. İnşallah dislike atarlar. İnşallah dislike atarlar. İnşallah dislike atarlar. Lan niye bir şey oldu?
Oley. Lan lan.
Lan. Keşke zıplamasaydım.
Bu arada arkadaşlar Erdem'in de kanalı var. Ona da abone olabilirsiniz. İsmini söylesin.
Oha top orada nasıl ortada kaldı ya.
İsmini söylesene kanalın. Abone olsunlar.
Ya hatırlamıyorum, ne yapayım ya. Play.
Play Game oyunda değil mi?
Evet.
Olun arkadaşlar.
21-8 ya. Yuh.
Ya bari lan top burada kaldı. O değil de şu direkte top kaldı. Ha gördüm onu. Ben de
Ay, uy. Nasıl bir şans? Şans değil işte, proluk yapıyor.
seni öldüreceğim. Gel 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 gel. Vuracağım seni. Dayak.
Çizgide kaldım.
Ne olmuş ya ona öyle? Niye çizgide kalmış? Ya keşke ben
27-8.
27'ye 8 mi? Allah belanı vermesin. Vermesin diyorum, vermesin. Lan! 2 saattir sektirdiğin top asıl top çıktı ha.
Ay.
Bu arada bu oyun tam bir şansı ha. Değil mi?
Evet. Yok proluğa yani. Ben vuruyorum. Sana da gol oluyor yani. Sen vuramıyorsun ki. Ve
Evet arkadaşlar, sıradaki maçımıza geçeceğiz. Allah belanı vermesin bize. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
çok büyük bir başarı.
Oluştur sen yine.
Tamam. Ne yapayım? Şey yapayım mı?
Bu sefer ateşli şey.
Aynen ateşli şut. Meydan okudum.
Oyna dedik.
Bu arada arkadaşlar çok şey o ya. Ve hıp hızlı gidiyor ve top böyle diye gidiyor.
Adamlar sanki bilmiyor ha. Sen de.
Bilmiyor mu dedim ben? Ay lan düşüyordum, yataktan düşüyordum.
<laughs> Bu nedir? Ya yeter ya. Arkadaşlar daha ben vuramadan nereden vuruyor? Vursana sen.
Ne?
Konuşamam dedim.
Ya zaten en güzel güç kullanırsın.
Büyük büyük şeyde bile yapamadım neyse. Sen niye şeyler kullanmıyorsun bu arada?
Ben niye güç kullanıyorum? Zaten gücün kendisi benim.
Emin misin?
Eminim oğlum. Daha oynuyorsun. Ne kullandım diye havalara uçuyorum.
Ya ben atıyordum hocam. Hile var bu oyunda.
Daha aramızda 10 fark var. Gene bana sana
Emin misin? 9 fark var bu arada.
ne 9 farkı?
8 oldu.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs>
Peki
7 fark oldu. 7 oldu.
Yok. 7 oldu oğlum, ne oldu?
Ne oldu oğlum?
Dur. Bir şey oldu bilmiyorum.
Gitti.
Tamam.
Tamam.
Ya bir şey olmuyor. Ara sıra çıkıyor, bir şey oluyor. Tekrar çıkıyor.
Allah belanı vermesin. Yine reklam.
Ya.
Evet, sıradaki maçımıza giriyoruz.
Meydan okudum.
Oyna.
Tepe tepe.
Bak yine sen ya.
Oo, Emir sen sadece bir kere yenmişsin.
Ne alaka?
Bir kere yenmiş gözüküyorsun lan. Lan ilerleyemedim. Yes. İlerleyemedim ona rağmen. Ya güç kullanıyorum zaten yani.
Aa, boşa gitti. Gıcık oldu. Ne oldu?
Şey.
Bu ne böyle?
Ya. Şimdi hayatımda ilk defa beni yeneceksen. Ooo.
Ne alaka? Yenemedim.
Uy. Kafamda ses de çekiyor.
Yine senin karakterin iyi.
Ne alakası?
Ne? Sen kaç yıllık oyuncusun? Ben daha neredeyse oyunu yenileyim dedim.
Ah.
Hadi be. Hadi be.
Lan. Yes.
Ekranımızı verelim. Dur ya. Oğlum ekranı da veremedim.
Uy.
Ben ekranı açana kadar Erdem 11 gol attı.
Geldiği gibi gol oluyor.
Aramızda 4 var.
Ay. İçim girdi.
4 hala.
Son anda gol yap bir de. Hem gol oluyor hem maç bitiyor.
Ben yeni oyuncuyum.
Bu nedir? Allah Allah.
Usta
Arkadaşlar videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız da like atmayı unutmayın.
Sakın abone olmayın. Şeyde.